Evet, merhabalar. Çok teşekkürler. Evet, bu e, zor bir sunum birkaç sebepten dolayı. Aslında sunumların sonuncusu. Diğer taraftan İngilizce bir kelimeyi Türkçe bir sunumda sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir diğer zorluk da benden sonra Doğu çıkacak. E, son sunucu olarak çok fazla materyali ona verme riskim var. O yüzden çok dikkat etmem gerekecek. Evet, e, benim ismim Atila Uras. E, programda dikkat ettiyseniz bir ünvanım yok. Bu ben formu aslında yazmayı unuttuğum için oldu. Ama bana da kendimi anlatmam için bir fırsat verdi. Ben e, kendimi şanslı bir mühendis olarak görüyorum. Ve söz veriyorum ki bu göreceğiniz e, sunum yapanların çocukluk fotoğraflarının sonuncusu. Bir daha görmeyeceksiniz. Evet, ben ODTÜ'de okudum. Üçüncü göbek inşaat mühendisiyim. Daha sonra fakat birazcık e, başka yollara girdim ama girmeden yaptığım mühendislik sırasında şanslıydım. Çünkü e, deniz ve kıyıyla uğraşmak istiyordum. Ve deniz ve kıyı mühendisliği e, üzerine bir master yaptım. E, ve e, denizle uğraşırken de aslında inşaat mühendisliğini okurken de hep tartıştığımız bir konu vardı. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Aslında bir nevi e, doğayı e, yönetmeye çalışıyoruz. Doğayı bir şekilde aşmaya çalışıyoruz. Dağları deliyoruz, yollar yapıyoruz. Benim e, durumumda dalgaların önüne setler çekerek arkada güvenli ortamlar yaratmaya çalışıyorduk. Ama tabii birçok sorgulamayla geliyordu. E, Ali Bey de bahsetti. Aslında birazcık e, bir Türk inşaat mühendisi olacağıma başka bir şey olduğum bir e, yola giriyordum. Çünkü sorgularken şunu görüyordum hep. Biz doğayı e, yenmeye mi çalışıyoruz yoksa belli bir beraberliğe razı olarak onunla uyumlu bir biçimde çözümler üretmeye mi çalışıyoruz? Ben bu çözüm üretme yoluna girmek istedim. E, ve e, çok beni destekleyen bir eşim oldu. Kolay bir karar değildi çünkü mühendislikten e, hele bir non-profit dünyaya geçmek, e, babamı inşaat mühendisliğini bırakıp doğa korumacı olacağım ben diye ikna etmek. Ama bir arkadaşım da bana dedi ki neyin var kaybedecek cesaretinden başka, come on yürü dedi ve o gazla ben kendimi e, sivil toplum dünyasında buldum. E, ve e, bu benim için aslında büyük bir fırsatmış, o zaman risk gibi görünüyordu. E, ve e, bir şekilde yapmaya çalıştığım işler şöyle işler oldu. Önce türlerle başladım. Caretta caretta her Türk'ün bildiği Latince isim. E, deniz kaplumbağalarını koruyarak başladım. Sonra gördüm ki bu yetmiyor. E, alan korumaya geçti yaptığım işler. Daha sonra o alanın içerisinde insanlar yaşıyor. O insanlar olmadan nasıl bu çalışmalar yapılabilir? Yerel kalkınma, sürdürülebilir turizm gibi konulara geçti. Daha sonra kader beni Sivil Toplum Geliştirme Merkezi'ne götürdü. Orada insan hakları, kadın, cinsiyet eşitliği gibi konular harmanlanmaya başladı. E, ve bu evrim beni daha sonra e, Akdeniz e, ölçeğinde çalışacağım. Önce Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın Akdeniz ofisine e, götürdü. E, ardından kendimi Birleşmiş Milletler'de buldum.
Sürdürülebilir kalkınma, Ali Bey'in refer ettiği sürdürülebilirlik lafı hayatıma girdi. E, iklim değişikliği, küresel sorunlar, e, bunlara küresel çözümlerle uğraşırken kendimi Atina'da buldum. E, bölgesel bir e, anlaşmanın, Akdeniz'i kirliliğe karşı koruma anlaşması sekreteryasında politika boyutunda bu işlerle uğraşmaya başladım. E, ardından Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na geri döndüm ve ağırlığını Suriye krizine çözüm bulmanın oluşturduğu projelerden oluşan bir programın, e, büyük bir programın yöneticisi olarak iki yıldır buradayım. Ee, birkaç ay sonra yolum Afrika'ya gidecek ama o sanıyorum birkaç TED sonraki bir konuşmada e, sizle paylaşacağım bir macera olacak. Bütün bu süreç içerisinde yaptığım çalışmaların yanına pek çok laf eklendi. Nesli tehlike altında türlerle başladık, alan yönetimi, ekobölgeler, ekosistem yaklaşımı, sürdürülebilirlik, sürdürülebilir kalkınma, toplum temelli uyum. Şimdi bunlar hem gereksinimlerle gelen kavramlardı, hem de diğer yandan donörlerin aslında ortaya koyduğu ve bir nevi kaynak bulmak için kullanılan kavramlardı. Bu kavramlar da belli bir evrimsel süreç izledi. Aynı aslında biraz önce size benim anlattığım kendi kariyerimin izlediği yol gibi. Yani türlerden daha büyük ölçeklere giden e, kavramlar gibi. E, burada tabii ki donörlere atıfta bulundum. Hep kullandığımız bir laf vardı. E, Conservation without money is conversation diye. O kaynaklara ihtiyaç var, koruma için kaynaklara ihtiyaç var ve bu aslında kavramlar hayatımızı, bizim yaptığımız işleri yönlendirdi. Fakat bugüne geldiğimizde farklı bir kavram bunların önüne geçti. Bu kavramın adı resilience ve e, bugün o resilience kavramı üzerine konuşacağız. E, çok fazla kullanılmaya başlamış son yıllarda. Google'ın böyle ilginç bir aracı var. E, kitap ve dokümanlarda kullanılma sayılarını size gösterebiliyor. Bu bir şekilde özellikle son yıllarda çok fazla e, gündemde ve kullandığımız bir kavram. E, baktığımızda Türkçesine esneklik, elastikiyet, geri fırlama, zıplama gibi ilk haline gelme, iyileştirme, çabuk iyileşme ama aslında kendine gelme kabiliyeti daha çok. Yani tek bir kelime, tek bir açıklaması yok. O yüzden de bu kelime aslında tek başına pek kullanılmıyor. Ee, içerisinde pek çok farklı kavramı da barındırdığı için başka kavramlarla da birleşecek. Ama içinde barındırdığı başka kavramlara baktığımızda bu resilience'ı dayanıklılık olarak, uyarlanabilme olarak, uyabilme kabiliyeti olarak, mukavemet, esneklik pek çok farklı kavramla sanki tamamını parça parça e, bir araya getirecek olan boz yapım parçaları gibi farklı kavramlarla doldurabiliyoruz altını. Ama bu da yetmiyor. Yanına bir şeyler eklemek gerekiyor. Bu kişisel bir e, direnç, e, dayanıklılık olabildiği gibi psikolojik olarak kendini iyileştirebilme olabiliyor, toplumsal olabiliyor, devletlerin direnci, dayanıklılığı, mukavemeti olabildiği gibi habitatların, şehirlerin e, resilience'ından bahsedilebiliyor. E, ekosistemler çok önemli gösterdikleri dirençle bu kavramın çoğunlukla yanında yer alan e, bir başka kavram.
Ve tabii ki gezegenimizin kendini yenileyebilme kapasitesi. Bunlara bakarak aslında bugün sizlere insandan gezegene kadar giden bu resilience kavramı içerisinde küçük bir resim çizmeye çalışacağım. Peki neden bu kavram bütün bu seksi diğer kelimelerin önüne geçti? Baktığımızda eskiye göre çok daha fazla kriz var, çok daha fazla çatışma var, çok daha fazla afet var. Daha kırılgan, daha çabuk etkilenebilir sosyal, ekonomik ve çevresel bir ortam var. O yüzden yaptığımız ne diyelim reaksiyonlar, sorunları çözme yönündeki adımlarda salt sorun çözmenin ötesinde sorunun sahibinin bir nevi kendini yenileyebilme kapasitesini artırmaya çabalıyoruz. Bu sorunun sahibi birey olabilir, bir toplum olabilir, bir tür olabilir, bir bitki, bir hayvan ya da gezegenimizin kendisi olabilir. İnsanla başlayacağız. İnsanla ilgili hikayede şu anda Türkiye'mizin içerisinde olduğu, benim de mevcut işimde çok yakından ilgilendiğim Suriye krizinden bahsetmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de üç milyon Suriyeli geçici koruma altında e, insanı barındırıyor Türkiye. Dünyadaki en yüksek rakam. Bu birçok sorunlarla tabii ki geldi. Çünkü bu insanlar bir çatışmadan kaçarak Türkiye'ye geldiler. Ve ilk etapta insani yardıma ihtiyaç duyuyorlardı ve bütün kurumlar, devlet kurumları, Birleşmiş Milletler Kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, bireyler, uluslararası başka yardım kuruluşları bu insani yardımı vermeye çabaladı. İnsani yardımın ardından tabii ki ideali e, o insanların kendi ülkelerine dönmeleri, kendilerini iyileştirebilecek kabiliyetlere geri kavuşmaları, geçim kaynaklarına ulaşmaları, kendi evlerine dönebilmeleri. Ama biliyoruz ki bu önümüzdeki yıllar içerisinde hemen olamayacak bir şey. İşte burada resilience kavramı, kendini e, bir şekilde dayanıklılığı arttırma, belli bir esneklik kavramı ev sahibi iller, ilçelerde ortaya çıktı. Biliyor musunuz üç milyonun sadece yüzde dokuz onu kamplarda. Geri kalan Suriyeliler ağırlıklı olarak oradaki on on bir ilde sınıra yakın olan ve İstanbul'da da dört yüz beş yüz bin Suriyeli var. Ve bu insanların tabii ki e, kendilerinin direnmeleri, dayanmaları ve hayatlarını idame ettirmelerinin yanında onlara ev sahipliği yapan toplumların da pek çok katkıya ihtiyacı var, desteğe ihtiyacı var. Ee, çok basit bir örnek, ee, bir kampı ziyaret etmiştim ki bu sallanan e, kız çocuğu Akçakale kampından. Akçakale kampında günde dört bebek doğuyordu ve oradaki doktorlar altı yüz tane hamile Suriyeli kadını takip ediyorlardı sağlıklı e, doğumlar yapılabilmesi için. E, bunu çok basit olarak bir atık açısından değerlendirecek olursak, sadece Akçakale kampının yılda ürettiği çocuk bezi atığı yaklaşık bir milyon tane.
Bunu taşımak tabii ki Akçakale Belediyesi'nin üzerinde ek bir yük. Bir anda baktığınızda sahnenin arkasında o kadar çok resilience isteyen aşama var ki o belediyelerin atık kapasitelerinin arttırılması, ee, Gaziantep'te örneğin şehir içi ulaşımın iyileştirilmesi, toplu taşıma destek verilmesi, gelecek olan su e, altyapılarının iyileştirilmesi kamplara. Bunun yanında tabii ki sosyal birliktelik. Bir boyutu buydu, yani işin kent boyutu. Sonra bunu insana getirecek olursak uzun süre kalacak olan orada e, Suriyeliler var. Hali hazırda işsizlik sorunu çeken bir yerel halk var ve bunlara iş imkanı oluşturmak gerekiyor. E, ve e, kabiliyetlerini geliştirerek işleri bulmalarını e, sağlamak gerekiyor. Bunun için Birleşmiş Milletler Kuruluşları, kamu kurumları, herkes iş, e, mesleki eğitimler ve iş geliştirme yolunda çalışıyor. Diğer yandan okul. Çocuklar, yaklaşık sekiz yüz bin okul çağında çocuk var. Bunların beş yüz binine Türkiye ilk öğretim ve orta öğretimi almaları için e, fırsatı sağladı. Yani bir jenerasyonun kaybını engelleyerek onların kendilerini yenileyebilme kabiliyetlerine destek verdi. beş yüz bin Yunanistan'daki tüm okula giden çocuk sayısı. Türkiye'deki okul çağındaki çocukların üzerine eklenmiş bir sayıdan bahsediyoruz ki hala üç yüz bine daha ihtiyaç var. Fakat e, özetle e, burada söylemek istediğim, insani yardımdan resilience boyutuna geçtik. Sosyal ve bireysel olarak baktığımızda belki de kendini yenileyebilme e, kabiliyetlerinin arttırılmasının, direncin, dayanıklılığın şu anda dünyadaki en güzel örneği olarak Türkiye Suriye kriziyle başa çıkmaya çalışıyor. Şimdi konuyu insandan doğal ekosistemlere, doğaya getirmek istiyorum. Burada da hem deniz ve kıyıcı hem de e, içten bir Akdenizli olarak bir Akdenizli türe e, bir e, pozitif ayrımcılık yapacağım. E, ekosistemlerin sağlığı aslında insana sağladığı e, destekler açısından aslında şu anda takip ediliyor. Eskiden olan bu türü koruma daha çok ekosistem hizmetlerinin insanlığa katkısını bir şekilde yönetmeye gitmiş durumda. Burada çok güzel bir örnek var. E, bu erişte, deniz çayırı, Posidonia oceanica. Ee, bazen üstünde yüzerken sıkıntı hissettiğimiz ama aslında bir yosun olmayan, çiçek açan bir bitki olan ve tamamen Akdeniz'e ait bir tür. Bunun çok üzerinde tabii ki büyük baskılar var. İklim değişikliğinin getirdiği sıcak, daha sıcak sular yüzünden habitatlarının daralması, istilacı türlerin gelmesi ya da üzerine dalış kulüplerinin ya da tur teknelerinin attığı demirler. Halbuki biz bunları koruyarak pek çok şeyi koruyabiliyoruz. Çünkü örneğin iklim değişikliği kıyıda ciddi bir erozyona sebep oluyor. İnsan hareketleri kıyıda ciddi bir erozyona sebep oluyor. Sağlıklı bir Posidonia habitatı hiçbir yatırım yapmadan sizin kıyınızı olduğu gibi tutma ve kendini yeniletebilme kabiliyetine sahip. Bununla da bitmiyor.
Sağlıklı bir Posidonia ekosisteminin içerisindeki balıklar, özellikle yerel balıkçının geçim kaynaklarının sürekliliğini, sürdürülebilirliğini sağlamak için oldukça önemli. Yani biz aslında vahşi bir tür tarafından baskı altında tutulan e, bir türün kendi başına ne kadar fazla resilience sağlayabileceğini sadece Posidonia örneğinde görebiliriz. Bu bahsettiğim vahşi tür hangisi sizce? İnsan, Homo sapiens. Evet, şimdi e, hem iklim değişikliğine hem insana e, dokunmuşken e, dünyamıza doğru gelelim. Yani küçük mavi e, bilyeye. E, Birçok endüstrinin fazlarından e, bahsedildi, dinledik. Endüstri bir, iki, üç. İşte o ilk üç endüstri devrimi, endüstri fazı insanlığa büyük katkılar getirdi. İnsani gelişme için oldukça fazla iyi şeyler yaptı. Ama bunun da aslında bir bedeli vardı ve bu bedel dünyanın kendini yenileyebilme kapasitesinin zayıflaması olarak bize geri döndü. Ee, bunun tabii üzerine e, konuşacağız, bunu bertaraf etmenin yollarına e, bakacağız. Ama diğer yandan da dört tane gezegensel sınırda sınırı aşmış durumdayız. Biyosfer, iklim değişikliği, karasal ekosistemler ve e, biyojeolojik döngüler. Bunların dördündeki bu aşmaların iki tanesi ciddi alarm veriyor. İklim değişikliği ve e, biyosferlerin e, kendini yenileyebilme kapasitelerinin ortadan kalkmış olması. Bu alarm vermeye tabii ki e, sebep olan Homo sapiens. Ama Homo sapiens diğer yandan da aslında akıllı, biliyor bir şeyler ters gidiyor. O ters giden şeylere bir cevap verilmesi gerekiyor. Bunun için de küresel koalisyonlar kuruyor. Bunların iki örneğini ben vereyim. Bir tanesi sürdürülebilir kalkınma hedefleri. Yani dünyada yüz doksan üç ülkenin iki bin on beşin Eylül'ünde iki bin otuz yılına kadar ulaşmayı taahhüt ettiği on yedi tane hedef. Bir diğeri de hemen ardından Paris'te iklim değişikliğiyle mücadele için ülkelerin, Türkiye'nin dahil olduğu, imzaladığı ama daha meclisinde onaylamadığı Paris Antlaşması. Bunlar bilinen, yani insanoğlunun kendisinin yarattığını bildiği sorunlara küresel çözümler bulmak için çok önemli iki tane adım. Şimdi ben bunlardan bir tanesine e, yoğunlaşmak istiyorum müsaadenizle. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri bahsettiğim gibi iki bin otuza kadar biz bunlara ulaşacağız dediğimiz on yedi tane hedef ve bunların alt hedefleri de var. Şimdi e, bu e, kavramın başındaki sürdürülebilir kalkınmanın pek çok tanımı var. En meşhuru bir Brundtland tanımıdır. İşte üç tane birbiriyle kesişen daire, sosyal, çevresel ve ekonomik. E, bunu bir kenara bırakacağım. Ben sevdiğim başka bir tanımdan gideceğim. Sürdürülebilir kalkınma, yaşam kalitesinin çevredeki yaşamı destekleyici doğal ekosistemlerin taşıma kapasitesi içinde kalacak şekilde iyileştirilmesi.
Yaşam kalitesi dediğimizde bilgiye erişim, sağlığa erişim, eğitime erişim, sağlıklı bir çevreye erişim, bunların hepsi var. Bunu şekle döktüğümüzde aslında üç tane kesişen daire değil de iç içe üç daire olarak bakmak gerekiyor. En dışarıda çevre var, ekolojik sistemler, içinde toplum var, onun içinde ekonomi var. Yani özetle sağlıksız bir çevre varsa, işlemeyen ekosistemler varsa insanlığın olması mümkün değil, ekonominin olması zaten mümkün değil. Ve bu resmin içerisinde ben biraz önce hep yan yana gördüğünüz o on yedi tane renkli hedefi başka türlü size göstermek istiyorum. Aynı biraz önceki mantıkta en altta dört tane hedef var. Karasal yaşam, denizdeki yaşam, iklim değişikliği, suyun kalitesi. Onun üzerinde e, toplumla alakalı hedefler, onun üzerinde ekonomik hedefler, en yukarıda da küresel işbirliğine dayanan hedefler. Bu on yedi hedef bundan sonra iki bin otuza kadar ülkelerin çabalayacağı, ulaşmaya çalışacağı hedefler. Peki yeterli olacak mı? Bu hedeflerden önce bin yıl hedefleri vardı, sekiz tane. Onlar epey bir yol kat etti. Aslında bayağı bir yere ulaştı. Yani doğru bir yolda gidiyoruz. Ben e, hep olumlu aslında bakmaya çalışıyorum. E, birkaç ay önce şanslı bir biçimde İstanbul'da Harari'yi dinleme şansım oldu. Sapiens kitabını biliyorsunuzdur. Onun yazarı İstanbul'da güzel bir konuşma yaptı. Konuşmasının içerisinde gelecekten bahsediyordu. Bahsederken dedi ki, never underestimate human stupidity. Asla insanın aptallığını göz ardı etmeyin. Ben çok katılmıyorum. Ben insanın e, inanıyorum ki yeterli e, entelijansı var. Yani yeterli kapasiteye, mantığa, yaratıcılığa sahip. E, burada Ali Bey benden konuşmanın sonuna doğru size birazcık tavsiyelerde bulunmamı ve ileriye yönelik ne tür araçlar e, size tavsiye edebileceğimi söyledi. Evet, ben insanın aptallığına inanmıyorum. Gerekli kapasiteye sahip olduğuna inanıyorum ama tembelliğine inanıyorum. Sanıyorum sıkıntı orada. Aslında biz sorunları biliyoruz. Hepimiz, buradaki herkes son, e, sorunların farkında. Nasıl çözüm bulacağının da aslında farkında ama biz tembeliz. O yüzden sizin kanepede yatarken ya da mahallede ya da evde belli kahramanlıklar yapabilmeniz için tembel insanın dünyayı kurtarma rehberini size tanıtmak istiyorum. Küresel Hedefler nokta org sitesinden ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok basit şeyler ama o basit adımlar aslında bizim güzel dünyamızın e, belki de kendini yenileyebilme kapasitesine bizim destekleyeceğimiz küçük şeyler olabilir. Evet, konuşmamı kapatırken ben e, bu resilience kavramına e, takıldığımda birkaç kişiye sordum tabii. Suriye programındaki arkadaşlarla konuştum, e, cinsiyet eşitliği çalışan arkadaşlarla konuştum. Ama, ama en ilginç resilience tanımını e, Birleşmiş Milletler'in Ermenistan ofisinde çalışan bir arkadaşım Armen'den aldım. Çünkü onun ünvanında resilience lafı geçiyor. Dedim ki yani siz nasıl anlatıyorsunuz? Senin çok hayatın içinde. Biz dedi Hacı Yatmaz'la anlatıyoruz.
Ee, nasıl dedim? Hacı Yatmaz'ı sen ne kadar rahatsız bir pozisyona getirirsen getir, o kendini toparlar. Hele sen onu meyilli bir yere koyup bozarsan dengesini, o meyilde oynaya oynaya kayar ama bir düz yer bulunca gayet güzel durur. İşte ben de bu aşamada sizlere dayanıklı, dirençli, zorlukların üstesinden kolay, kolayca gelebileceğiniz ve kendinizi iyileştirebilme kapasitenizin yüksek olduğu günler diliyorum ve çok teşekkür ediyorum.